Gecko's Garage!
İtfaiye arabası Fiona. Ne oldu, neyin var? Hortumun mu çalışmıyor? Hadi bir bakalım. Sakın merak etme Fiona. Seni hemen tamir ederiz. Gidip en iyi pensemi alayım. Ne? Hadi tamirciler, bana biraz yardım edin lütfen. Sen iyi misin Sarı? Pekala, sanırım sorununu çözdük. Gecko'nun tamirhanesine geldiğin için teşekkür ederiz Fiona. Görüşürüz.